Ama diğer tur gerçekten Mervan bana salabilirsen iyi olur aslında. Yani diğer harita.
Neyi kanka? Abi bu ne?
Aramayı bana salarsan çok iyi olur.
Ha bu harita güzel gibi.
Abi bu ne?
Harita süper lan. O hastane gibi bir yer amına koyayım. Tam şeyi kapmış böyle havayı.
Aha. Aha bura nere lan? Vay iyiyim.
Nereden gideceğim?
Oğlum saklanacak yer bulmak çok zor yalnız sanırsam.
Abi çok büyük yalnız.
O hayvan gibi hem de abi, hayvan gibi.
Cidden mi?
Abi alt katlar üst katlar var.
Kaç kat? 1 mi 2 mi?
Ben bir yere saklandım.
2 mi 3 mü?
Beni burada bulana helal olsun yani.
Abi çok büyük yalnız.
Acayip büyük harita evet. Beni burada bulursan helal olsun hayvan.
Sandalyeyi insan zannettim.
Biri...
Çok garip.
Ben Face'teyim, beni öldürürseniz söyleyin.
Allah kahretsin! Lan nasıl buldun oğlum?
Çok basitti Baturay.
<laughs>
Ya Baturay bu kadar basit olmamalısın.
Oğlum ya ben oradaki kapıyı bilmiyordum ki.
<laughs>
Vallahi tek kapılı sanıyordum ben orayı ya.
Tamam Mervan hangi katta?
Herkes bu katta mı doğdu? Veya bence kat değiştirme olmasın. Çok büyük çünkü.
Abi yok artık ya.
Kaç katlı ki?
3 katlı üst katta var.
Oha amına.
Belki bir alt kat daha vardır.
Uğur bence çok kötü bir yerdesin.
Biliyorum farkındayım da. Nerede? Altta mıydı?
Bilmiyorum valla.
Oyun sonuna kadar biri gelmeyecek bence buraya.
Bence de Enes güzel yerde.
Ha Uğur koşuyor.
Neredesin lan?
<laughs> Uğur
Enes
Abi kaçıncı kattasınız?
arkadayım. Uğur geri dön, Uğur geri dön. Gel yanıma gel.
süper yerde var ya Enes mükemmel yerde Enes.
Uğur geri dön. Heh, dümdüz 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 git.
Ben birazcık Mervan'ı izleyeyim.
Dümdüz duvar.
Sol sol geri geri. Geri. Sıcak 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 yanıyor yanıyor. Patlıyor yanıyor yanıyor.
Ha.
Gel gel. Gel içeri.
Cam varmış.
Patlıyor ne demek amına koyayım?
Ha, selam.
<laughs> Aa buradaymış.
Bir sağ orada bekle.
Adana merkez patlıyor herkes.
Orada bekle.
Şekeri atan kopmalı son ses.
Şuradan kapı var mı ki? Yok herhalde.
Mugavallığa bak.
Abi kaç kat var ya?
Bu ne oğlum harbiden?
Bari bulunca ikimiz de bulsun öldürelim ama.
<laughs> Aynen.
Aa Mervan'a bak tırmanarak geliyor.
Bak ya.
Oğlum kaç katlı lan burası?
Çok büyük kanka.
Aa açılmıyor mu? Aa açılıyormuş. Oğlum bu ne lan böyle?
Şuş anasını satayım.
Buraya oyunda gelebiliyoruz mu? Dışarısı çok hoş baksana.
Lan burada da biri gelseymiş zaten hayatta bulamazmışsın yani.
Bakayım.
Şuş anasını satayım. Bu ne ya?
Dışarıdan nereye lan burası?
Mervan evin en üst katına çıktı beyler, rahat olun.
Ha.
Aha Mervan.
Ah.
Dolaşıyor.
Dön.
Bu katta olduğunu niye belli ediyorsun ki gerizekalı?
Enesler bu katta. Çünkü öyle söyledi.
Gelsene.
O dedi ki dışarısı çok güzel dedi.
Ha ondan mı anladın şimdi?
Evet.
Vay manyak vay. Uğur.
<laughs> Uğur, el fenerini hazırla evlat.
Evet.
<laughs> Neredesiniz? Buralarda yerde.
El fenerinizi çekin beyler.
Ah, ah.
Uğur Uğur. Bana vuruyor.
Ananı kes, ananı kes.
Amına koydular.
Amına koy amına koy.
<laughs> Amına koydular orada. <laughs>
<laughs> Tövbe tövbe ya.
İki kişi dövdüler onda bana yaptıkları gibi. Abi.
Kim bilir neredeyim ya. Ben çok şanssızım.
Merdivenlerde birazcık kıpırdamamız gerekiyor. Aynı katta kalmayalım bence.
Enes.
Gel.
Kanka ben seni görmüyorum. Sen beni görüyor musun?
Mervan.
Enes yemin ederim ödüm bokuma karıştı Enes.
Mervan gel. Mervan gel beni izle.
Enes ben seni görmüyorum.
Ben Mervan'la konuşuyorum gel.
Ben ki ananız. Hayır oğlum ya. Ya bendeki bu
Enes hayır, Enes oraya gitme. <laughs>
Mervan gel atla Mervan.
şanssızlık ne abi? Bendeki bu şanssızlık ne ya?
Ne?
Enes.
Abi bir baktım önümde ya.
<laughs> Yol
Orası
Kapıyı açtım abi.
gibi aşağı atladık Mervan'la.
Abi Baturay ben korktum amına koyayım burada.
<laughs>
Enes gel buradan.
Ben aşırı şanssızım ya.
Gel gel Mervan.
Kanka bence doğru yöne gitmiyoruz, haberin olsun.
Enes
Gel.
Aa, düştüm.
duvarlardan geçmeye çalışıyor.
Enes beni bekle, düştüm.
Uğur bizi siksen. Aha biri ölmüş burada. Aa!
Aa, Enes aldı ya.
<laughs> Mervan'dan korktu amına koyayım. O ölen de beğendim ayrıca.
Yalnız keşke.
Oğlum Uğur buraya geliyor.
Anneni
Aa!
<laughs> Kapının arkasında yakaladı.
Uğur saldır Mervan. Mervan saldır.
Saldır saldır saldır.
Saldır.
Aa döv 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 döv.
Ah.
Ananı.
Ah.
Öldürdüler. Ha siktir. Of. Of.
Hmm.
Of. Harbi sağlam koydu ha.
Ah be.
Şlak.
Çok sağlam.
O zaman ben de geliyorum dur.
Ne katsın?
Enes ya. Kanka bilmiyorum ki etrafında ne var.
Dışarıyı görüyorum ben.
Ben göremiyorum.
Aa, farklı bir yerde doğdum.
Şeyde misin? Enes beraber olduğumuz katta mısın?
Evet. Aa orada biri var.
Ha ben de oradayım gel. Benim o ben.
Gel.
Neredesin? Ha öbür taraf.
Abi ben korkuyorum yine ya.
Selam.
Uğur gel.
Nereye?
Var ya bu beni bulacak ha. Direkt hem de.
Nereden gidiyorsun?
Allah.
Nereye gidelim biliyor musun? Gel gel.
Abi çok korkuyorum.
Beni izle. Gel Uğur.
Geldim.
Woohoo!
<laughs>
<laughs>
Enes nasıl bir yerdesiniz lan?
Buradan mı atladın?
Ananı sikim of!
<laughs>
Gel gel.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Geldim. Geldim Mervan geldi. Mervan geldi.
Allah Mervan geldi.
Gel.
Gerizekalılar. Beni öldürdü abi ya.
Hayır.
Abi Batur Enes öldür onu.
Şuş. Şuş. 3 kişisiniz.
Kırdım.
3 3. 3
<laughs>
Abi
kişi. <laughs>
Abi yukarıdan atladı o da.
Mervan nereden çıktı amına koyayım? Yine gelir gelmez ben öldüm yine ya.
Beyler beyler ne oldu biliyor musunuz? Merdivenlerde bekliyordum. Biliyordum aşağı atlayacağınız. 2 kişi önümden aşağı düştü. <laughs>
Bok gibi aşağı düştük.
2 kişi aşağı atladı.
Aa, ben oraya gitmem bir daha.
Beyler merdivenlerden atlayın.
Aha şurada biri spawn oluyor. Kim o?
Ben şurada bir yerde mis gibi bir yer bulur saklanırım amına koyayım.
Evet.
Uzak duracağım oradan.
Şurada kim var? Var mı benim katımda birisi? Işık açtım.
Sen misin o? Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat.
Evet benim.
Allah'ın topu. <laughs>
<laughs> Kapıyı açmış bir de kapı geri kapan.
Allah'ın topu ne lan?
Neredesin?
Aa, bence ben burada saklanayım ya.
Gel.
Nereye girdi? Abi adamı göremiyorum bile.
Uğur gel bak. Gel bak, gel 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 gel. Aynen. Uğur.
Neredesin lan?
Dur bir dakika.
Ha gördüm.
Jingle, jingle bells, jingle all the way.
Aa burada! Burada! Sikem!
Aa,
Amına koydum.
Adam direkt yukarı çıkmış ya.
Uğur'u öldürdü. Uğur'u öldürdü.
Allah.
Öldü lan onu.
Aa.
Hadi Mervan, hadi Mervan.
Hayır.
Allah kahretsin ben tek kaldım.
Amına koydum.
Abi bir baktım Mervan'ı ararken aman okuyayım.
Allah belanı vermesin.
Nereye kaybolduysa bulamadım.
Uğur ya. Allah Allah ya.
Tek kaldım amına koyayım.
Bir dakika ben bir sigara içeceğim.
Ne var lan?
Oğlum tek kaldım lan.
Bir dakika sigara içeceğim.
Oha nereye pusmuş. Bulamaz ki seni.
İkiye de sen kal sonra. Bura nere amına?
Bence de beni bulamaz. Şşş, sessiz olun. Ben full burada spamlanıyorum beyler. Acayip dandik bir yer.
Burası mı dandik?
Evet.
Biliyorum dur.
Kimse bulamaz ki.
Bizi hep en üst katta spam etti ama. Yani.
Yalnız nokta kadar canı kaldı ya. Bir kez daha vursaydım ölecekti. Iskaladı gerizekalı adam.
Belki ben vurabilirim belki gelirse.
Sanki elindeki fener 4 ton anasını satayım. Öyle bir saldırı ki.
Sakın bir şey belli etmeyin. Sakın susun. Allah razı olsun.
Abi <laughs> inmesi gereken daha iki kat var.
Oğlum niye söylüyorsun?
Şşş.
Gereken daha iyi katma.
Zaten iniyordu, çaktırma. <laughs> İki kat aşağı indi gerizekalı.
Korkuyorum.
<laughs> Enes yanlış anlama gerizekalı dedim de.
<laughs>
<laughs>
Baturay bir ipucu vereyim. Tek vuruşluk canı var abi.
Bence de. Ya ben, ve Baturay sen malsın.
Bence de.
Yani çok ciddiyim.
Şu an Enes de mallık <laughs> yapıyor.
Enes de mallık yapıyor şu anda. Ya Baturay'ın yaptığını inanmıyorum ya şu anda.
Abi Allah kahretmesin, susar mısınız?
<laughs> Evet.
Abi nereye girmiş ya? Bura nere lan?
<clears throat>
Altıma sıçacağım. Birazdan taş sıçacağım amına koyayım.
Aa, iyi ki de çıkmışsın buradan Baturay. Az önce senin pustun yere baktı.
Böbreklerimi dökeceğim birazdan amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Brian görüyor mu?
Ha.
Yalnız
Görmesin gerek.
Allah kahretsin.
nokta kadar canı var Baturay, bak nokta kadar.
Cidden. Bir tek vuruşluk abi. Tek vuruşluk.
Ve dolmuyor yani.
Ellerim terledi, susun be. 30 saniye sonra shotgun verecek.
Canı dolmuyor şu anda.
Abi tek vuruş diyoruz ya.
Tek vuruş.
Oğlum yarı canına dolmuştur bile onun.
Yo onun canı az abi.
Yarı candır en az.
Hayır değil. Kırmızı.
Baturay yalnız öbür tarafa da bak Baturay, iki tarafa da bak. İki taraf var. Bana düştüğün tuzağa düşme.
Evet biliyorum. Bakmaya çalışıyorum ama 10 saniye sonra shotgun verecek. İğrenç bir yerdeyim abi şu anda.
Şşş, hareket et.
Benim katımda değil mi?
Nasıl nereden girdin sen?
Sakın hareket etme.
Nereden girdin oraya ben onu da anlamadım zaten ya.
Sakın hareket etme Baturay, sakın.
5 saniye sonra shotgun verecek.
Baturay sakın. Baturay sakın.
Ananın amını sikem.
Tek vuruş. Baturay tek vuruş.
Hadi Baturay. Sende bu. Baturay sende bu.
Aha.
Baturay sende bu. Uy. Uy. Hadi Baturay.
Vuramıyorlar.
<laughs> Hadi.
Baturay.
Öldü Baturay.
Hadi!
Hadi.
Çık! Oha!
Aa, tek vuruşluk canı var
<laughs>
Ya Baturay ben sana inanmıyorum ya.
ya.
Abi
Kazma
Abi
ya.
ya.
profesyonelim ya.
Vallahi kazma ya. Bir de dojlayarak çıktı ya.
<laughs> Dojlayarak atladı amına koyayım. Orada dojlayıp atlayınca öldürsem daha komik olurdu.
Sanki Matrix anasını satayım. Dojlayarak çıkıyor adam.
Of, nişan alamadım, çok heyecan yaptım ya.
Arabayı ne ara seçtik lan? Ben hiç fark etmedim.
T20. Şekil T20.
Evet.
T20.
Araba seçtirmedi galiba bana ama P20
Yeah.
Herkes
verdi.
Seçtirdi oğlum.
K param olabilir ama T20'm var.
T20. Herkes T20.
Kaç K paran olabilir?
100K.
P20.
Yazık lan. Kanka takımız değil mi? Bak bunlar beni hep yalnız sıkıştırıyordu.
Evet.
Ha amına kodum. Ne oldu ha?
Hadi ne oldu lan?
<laughs>
Aa uç Baturay.
Ben gidiyorum.
Huu.
Merhaba.
Allah Mervan vurmuş evet. Allah yanlış kartı kamera.
Görüşürüz Enes.
Kanka ben onu yakalayacağım şimdi dur.
Uç.
Yakalayacağım yalnız yani.
Mervan geliyor.
Selam.
Gelsin o.
Ben yalnız klavye kullanmayı unutmuşum sanki amına koyayım.
Abi.
PES oynaya oynaya böyle.
<laughs> Oluyor öyle, en başlarda unutuyorsun.
Bir garipsedim şu anda.
O aracın motoru ne güzel patladı.
Abi ne kadar güzel rengi oldu içeride ya. Ne kadar güzel oldu öyle içeride.
Videodan bakarım, merak etme şimdi.
Aa, bunu oynamıştık.
Oynadık mı? Ne zaman oynadık lan bunu? Bakayım.
Bizim video olabilir, emin değilim.
Hatırlamıyorum ben.
Bunu bence de oynadık. Ben de hatırlıyorum sanki. Ama bilmiyorum. Ben de oynamadığımızdan eminim sanırsam. Sanırsam yalnız. Hadi hadi hadi.
Çok güzel drift attım.
Aynen, Enes aynı anda drift attık biz arka arkaya.
Kanka yanıma gel. Allah.
Arkandayım.
Aa bunu oynadık birinde gerçekten hatırlıyorum. Ama ne oluyor, ne oluyor?
Ne lan yapamayacak.
Pardon, kim yapamıyor?
Ne oluyor lan? Ananı.
Kanka sadece düz bas.
Abi bu
Baturay yapamıyor.